Topunla oyna, at babana topunu. At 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 at. Bana, bana at bakayım ben tutabilecek miyim Yusuf? Topunu bana at bakayım ben tutabilecek miyim? At bakayım bana. Bana at, sonra ben sana atacağım. Yusuf at bana. Yusuf dibe koy onu, dibe koy, dibe. Dibe koy. Topu dibe koy. Top nerede? Nereden çıkacak şimdi top Yusuf? Top nerede acaba? Aha çıktı. Yusuf sana yeni bir tane daha top getireyim mi?
Evet.
Bir tane daha top getireyim mi, ikinci topunu da?
Evet.
Tamam, şimdi ikinci topunu da getiriyorum, bekle. Evet arkadaşlar, şimdi bu topu götüreceğim Yusuf'a. Evet çocuklar, şimdi Yusuf'u bu topu atacağım, bakalım Yusuf ne yapacak arkadaşlar? Tutabilecek mi? Az önce tutamamıştı, şimdi bakalım tutabilecek mi? Yusuf getiriyorum ama tutacaksın, tamam mı? Tamam mı? Hadi atıyorum. Tut bakayım. Bir, iki, üç. Bak atıyorum. Bir, iki, üç. Tut. Aa, tutamadın gene Yusuf. Elimden tutacaktın. Al hadi, baban alıyor. Al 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 topunu al. Al. Baban almasın. Kaç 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 kaç. Babandan kaç Yusuf. Kaç kaç kaç. Yusuf sarı diğer diğer top nerede? Kırmızı top. Yusuf ikisini de buldun mu? Ay yine düşürdün Yusuf. Al topunu al. Yusuf yine kaçtı topların. Koş koş al onu. Yusuf çabuk al onu, al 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 çabuk. Alabilecek mi? İnşallah alır. Kırmızısı kaçtı şu anda. Şimdi yeşili kaldı geriye. Yusuf şimdi yeşilini almaya çalışıyor. Yusuf aha kırmızısı da burada. Ay ikisi de bakalım ne yapacaklar. Bir tanesini babası alıyor şu an. Ah!
Gel şunu.